Sayın Bakanım, hoş geldiniz.
Hayırsever İş İnsanı Narteks Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Narlı, doğduğu Hasanağa Mahallesi'nde on iki derslikli ilkokul ve iki derslikli anasınıf olacak şekilde okul yaptırıyor.
Allah hayırlı mübarek eylesin. Eğitim camiamıza hayırlı olsun inşallah. Açılışını da yapmayı Rabbim cümlemize lütfeylesin. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hayırsever İş İnsanı Narlı, Hakkı rahmetine kavuşan kardeşinin ismini verdiği Hacı Mehmet Narlı İlkokulu için temel atma töreni düzenledi. Törene bürokrasiden, iş camiasından ve mahalle halkından yoğun katılım sağlandı. Burada açıklamalarda bulunan hayırsever iş insanı Narteks Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Narlı, doğduğum yere sahip çıkmak benim görevim, depremde yıkılan okulun yerine daha modern ve donanımlı bir okul yapacağım dedi.
Bura benim doğduğum, büyüdüğüm köyüm. Ee, üçüncü sınıfa kadar burada okudum. Bu, bu okul yandı sonra. Bir şehre taşındık bin dokuz yüz yetmiş ikide. Tabii bu benim e, görevim. E, bunu yani ben e, şey olsun diye yapmıyorum. Bu köy benim köyüm. İşte aşağıda bir cami yapıyorum. İki ay sonra inşallah teslim edeceğim. Burayı da çok hızlı, e, müteahhitle konuşmamız öyle. E, Yunus Emre ile ben dört ay diyorum. Yunus Emre beş ay diyor. İnşallah beş ayda kardeşimin ailecek bizim yaptırdığımız bir okul. beş ayda da bize teslim eder ailemize. Biz buranın açılışını yaparız inşallah. Allah e, bir kaza bela vermesin.
Konuşmasının devamında Narlı, temeli atılan Çakallı Hasan Ağa Hacı Hüseyin Narlı Camii ve yapılan taziye evinden bahsederek annesi adına da kız Kur'an kursu yaptırmak istediğini söyledi.
Tabii buraya benim bir borcum daha var. Onu da yapacağım. E, o da annemin adına e, aşağıda taziye evinin orada bir elli kişilik kız Kur'an kursu, hafızlık. Onu da yapacağım inşallah. Aslında önce önceliğim onlardı da okul yıkılınca mecburen cami yıkılınca Sayın Bakanım e, önceliğimizi okulla camiye verdik. Ama anamın e, borcunu da ödeyeceğim. Ona da ona da yapacağım. Çünkü ona da borçluyuz. O bizi e, bugünlere kadar yetiştirdi, taşıdı, getirdi. Allah uzun ömür versin. Kardeşimin de mekanı cennet olsun. Ailede bize bir yetki verdi. İşte bunları e, bir an önce yapılmasını, e, hem e, devletimiz de zaten bizim yanımızda, arkamızda. Allah razı olsun devletimizden de. Sayın Bakanım da e, lütfetti. Allah razı olsun. Bizi kırmadı hiçbir zaman için. Hep yanımızda oldu. Böyle bir bugün bir güzel bir gün oldu. Hem köylüme hem akraba. Zaten köyün hepsi benim akrabam. Allah razı olsun. Onların hepsinde, onların hepsini çok seviyorum. Onlar bizim e, olmazsa olmazlarımız. İnşallah dört ayda veya beş ayda Yunus Emre'nin dediği gibi de okulda köyümüze kazandırırız. Allah e, hayırlı eylesin. E, kardeşimin de mekanı cennet olsun.